Olduğuna göre kaçtır? Sorulan ifadeye baktığımızda G üç ve G sıfırı görüyoruz. G üçü elde etmek için Gx fonksiyonunun kuralında x gördüğümüz yere üç yazabiliriz. Böylece burası G üç olur. Biz de G üçü elde etmek istiyorduk. O halde x gördüğümüz yere üç yazıyoruz. G üç eşittir iki üzeri üç artı birden iki üzeri dört. Buradan da G üçü on altı olarak elde ediyoruz. G sıfır elde etmek için de Gx fonksiyonunda x gördüğümüz yere sıfır yazabiliriz. Böylece burası G sıfır olur. Belirttiğimiz gibi biz de G sıfırı elde etmek istiyorduk. O halde G sıfır eşittir. X gördüğümüz yere sıfır yazarsak iki üzeri sıfır artı birden iki üzeri bir, bu da iki olur. Böylece G üçü on altı, G sıfırı da iki olarak elde ettiğimize göre on altı bölü ikiden bize sorulan ifadenin değerini sekiz olarak elde etmiş oluruz. Olduğuna göre toplamının değeri kaçtır? F fonksiyonunun liste yöntemiyle verildiğini görüyoruz. Baktığımızda f fonksiyonunun biri üçe eşlediğini, ikiyi yediye eşlediğini, üçü eksi bire eşlediğini ve dördü de ikiye eşlediğini söyleyebiliriz. biri üçe eşlemesini f bir eşittir üç şeklinde yazabiliriz. F fonksiyonu biri üçe eşliyor. ikiyi yediye eşlemesini f iki eşittir yedi biçiminde yazabiliriz. üçü eksi bire eşlemesini f üç eşittir eksi bir ve dördü ikiye eşlemesini f dört eşittir iki şeklinde yazabiliriz. Bize f bir artı f üç soruluyor ki fonksiyonun biri üçe eşlediğini burada da ifade etmiştik. Burada da bu biçimde yazdık. O halde f bir üç oluyor. F fonksiyonunun üçü eksi bire eşlediğini burada ifade etmiştik. Burada da f üç eşittir eksi bir olarak yazmıştık. F üç de eksi bir olduğuna göre üç artı eksi birden toplamın değeri iki olur. A ve B birer rakam ve A B iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere F ve G fonksiyonları biçiminde tanımlanıyor. Olduğuna göre G A B değeri kaçtır? Burada F A B'nin yirmi beş olarak verildiğini görüyoruz. O halde burada F A B yerine yirmi beş yazdığımızda yirmi beş eşittir yirmi A artı iki b artı bir olur. biri eşitliğin diğer tarafına gönderdiğimizde yirmi beşin yanına yirmi dört eşittir yirmi a artı iki b'den bu eşitliği sağlayan a ve b rakamlarının bir ve iki olduğunu anlarız. A yerine bir yazdığımızda yirmi çarpı birden burası yirmi. B yerine iki yazdığımızda iki çarpı ikiden burası dört. Böylece yirmi artı dörtten yirmi dört eşitlik sağlanmış olur. A rakamı bir, B rakamı iki oldu. Böylece bize sorulan G A B'ye baktığımızda G on ikinin bize sorulduğunu anlıyoruz. G on ikiyi elde etmek için o halde G A B eşitliğinde A gördüğümüz yere bir, B gördüğümüz yere iki yazarsak on çarpı iki artı bir eksi birden G on ikiyi yirmi olarak elde ederiz.